Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tacım nasılsın? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi. Bugün yine Topkapı Sarayı'nın önünde buluşacağız dedin elhamdülillah. Sağ salim geldik yani buraya. Nedir hocam, yine kitabı okuyorsunuz. Geçen gün de Yaşar Hoca ile, Yaşar Hoca diyorum, Ahmet Şahin Hoca ile de bu kitabı mevzunu biraz derinden inceledik yani seninle alakalı açıkçası andık. Kulakların çınlamıştır muhakkak.
Kitabeler çok güzel bize çünkü ecdadı çok iyi anlattıkları için yani kapılarda, işte pencerelerde, alınlıklarda bu kitabeleri sık sık okuyup manalarını keşfetmek çok faydalı oluyor.
Ben şimdi şunu görüyorum. Son dönemde yapılan gerçekten bir takım güzel şeyler de var. Fakat bunlarda kitabe denilen bir şey yok artık hocam. Yani ecdadın böyle bir özelliği, böyle bir hasreti varmış. Bu da çok güzel bir şey yani. Işık tutuyor değil mi tarihe bir nevi?
Kesinlikle.
Yani şimdi geldik Topkapı Sarayı'nın üzerinde bir takım kitabeler var. Mesela bunlardan bir tanesini bana ya da bunlardan bir bahseder misin hocam? Nedir yani?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim ben. Topkapı Sarayı'nın 3 büyük kapısı var. Biz şu an birinci kapının önündeyiz ki bu kapı Bab-ı Hümayun dediğimiz Hümayun Merasim Kapısı. Osmanlı padişahları cuma namazında cuma selamlıklarını hep buradan yaparlarmış. Burada on binlerce insan toplanır. Bu kapının önünde padişahların ve buradaki işte devlet büyüklerinin giriş ve çıkışlarında bu merasimlere sahne olmuş bir yer burası. Hatta biz eski gravürlerden ve 1870'lere ait fotoğraflardan bu kapının üzerinde bir de bina olduğunu biliyoruz. Bir dönem Efendimizin hırkası ve sancağının dahi saklandığı bir yer. Tabii böyle muhteşem bir kapının üzerinde kitabeler de ifade ettiğiniz gibi çok anlamlı.
Şimdi üç kapı dediniz. Buradan devlet büyükleri mi sadece geçiyor, burayı kullanıyor?
Bir sonraki kapı için at sırtında geçen padişahlar var. Diğerleri ancak yaya geçebiliyorlar. Üçüncü kapı zaten izinsiz kesinlikle girilemeyen bir kapı. Bu Bab-ı Hümayun, Hümayun kapısı ve üzerine tabii bizim 3 tane de kitabemiz var. Bunların da çok derin manaları var.
Mesela nedir hocam? Bana biraz anlatırsanız ya da açıklarsanız.
Şimdi mesela ortada dikdörtgen bir kapı görüyor, dikdörtgen bir kitabe görüyoruz. Evet. Bu kapının etrafında bulunan surları görüyoruz. Bunlara biz Sur-u Sultani diyoruz. Yani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmesiyle beraber buraya geliyor. Bayezid'de bir eski saray dediğimiz saray yaptırıyor. Fakat devletin yönetim mekanizması olarak Topkapı Sarayı'nı yaptırıyor ve etrafını Sur-u Sultan dediğimiz bu surlarla çevirttiriyor. Tabi buradan içeriye giriş için de bu büyük kapıyı yaptırıyor.
Bir nevi de aslında Fatih Sultan Mehmet'in yapısı değil mi yani?
Evet, bu kapı ve bu kitabe de öyledir.
Evet.
Bu kitabenin zaten aynı zamanda hattatı Fatih Sultan Mehmet'in ünlü hattatı Ali bin Sofi'dir. Ve kitabede aynen şu şekilde yazıyor. Diyor ki bu mübarek kale Allah'ın teyidi ve rızasıyla güvenliği sağlamak amacıyla Sultan Mehmet Han'ın oğlu, Sultan Murat Han'ın oğlu, karaların padişahı, denizlerin hakanı, insanların ve cinlerin üzerinde Allah'ın gölgesi, doğuda ve batıda Allah'ın dininin yardımcısı, su ve toprağın kahramanı, Konstantiniye Kalesi'nin fatihi ve fethin babası Fatih Sultan Mehmet Han'ın emriyle 883 yılının mübarek bir Ramazan ayında teyit ve inşa eylenmiştir yazıyor.
Biraz uzun ama muhteşem.
Evet. Çok çok güzel bir şey var. Mana yüklü bir derinliği de var aynı zamanda, değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani cümle cümle işlenebilecek bir yapı açıkçası.
Çok çok güzel. Bir şey daha dikkatimi çekti. Kitabemiz çok önemli. Yalnız bu padişahların da her birinin bir hattatı var hocam yani.
Evet.
Değil mi yani? Geçen 2.
Kendileri de
Mahmut şeyinde de hanımının camisi miydi? Bir cami vardı yani çok böyle.
2. Mahmud'un Bezmi Alem Valide Sultan Camisi, Dolmabahçe.
Yani orada da o dikkatimi çekti. Çok enteresan güzel bir yazı vardı orada.
Evet.
Yine hat yazısı vardı. Her padişahın da bir hattatı var özel kendine ait.
Mustafa Rakım'dır o. Kitap sözünüzün üzerine bakın, bu kitabenin altında bir de yuvarlak görüyoruz. Orada bir tuğra var.
Evet.
O tuğra 2. Mahmud'un tuğrası ve Mustafa Rakım hattatı çekmiştir. Hattatın imzası da var. Yalnız üstteki kitabenin gerçekten manası çok önemli. Bakın <clears throat> burada en başta bu mübarek kale Allah'ın teyidi ve rızasıyla diyor. Yani Osmanlı Padişahı Fatih bunu yaptırırken bunu ben yaptırdım, ben ettirdim diye bir hadise yok. En başta Allah'ın teyidi. Yani biz bunu yaptık ama Allah'ın teyidi yardımıyla, desteğiyle yaptık. Ve Allah'ın rızasını gözeterek yaptık. Ne için yaptık? Gösteriş için mi? Hayır. Ne için? Bu güvenliği sağlamak amacıyla. Devamındaki ifade işte insanların ve cinlerin üzerinde Allah'ın gölgesi, suyun ve toprağın kahramanı. Yani burada Kur'an-ı Kerim'in ifadesidir. İnsanoğlu yeryüzünde Allah'ın halifesidir ve Allah ona icraat yetkisi vermiş.
Evet.
Ve insanoğlu bu yetkiyi kullanır. Yöneticiler de insanları yönetirken Allah'ın onlara verdiği bu yetkiyi yine Allah'ın emirleri doğrultusunda kullanır. Fatih de bunun altını çiziyor burada. Bir sonraki ifade Konstantiniye Kalesi'nin Fatih'e Fethin babası diyor. Bir büyük mütefekkirin ifadeleri var. Diyor ki herkes yaptığı işin babası olsun diyor. Yani yaptığı işin hakkını vererek en iyi şekilde yapsın. Fatih Sultan Mehmet de Fethin babası. Yani ona tarihler hep Ebu'l Feth demiş. Düşünebiliyor musun? İstanbul'u yüzyıllarca insanlar, birçok devlet uğraşmış, fethedememiş.
Evet.
Ama bu fethi Fatih'e nasip olmuş.
Tabii çok önemli bir fetih. Bir çağı kapatmış, bir diğer çağı açmış değil mi hocam?
Evet.
Bu kadar önemli.
Ve Fethin babası olarak ifade edilmiş. Burada o ifade kullanılıyor. Fethin babası Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yapılmış denilerek de bu hadise ortaya konmuş. Bir de şunu düşünmek lazım. Bu kapı sarayın giriş kapısı. Herkes bu kapıdan girmek zorunda.
Evet.
Dost da buradan girecek, düşman da.
Düşmandı değil mi?
Dost buradan girerken bu muhteşem ifadeleri görüp yüreği inşirahla dolacak, sevinecek, mutlu olacak ama düşman da buradan girerken korkacak. Hani bir nevi hizaya girecek.
Anladım. Ne güzel, ne güzel anlattınız. Çok önemli bir şey. İşte böyle kitabeler, böylesi önemli yapılarda belki de bize o tarihin ya da bu yapının ne kadar önemli olduğunu ne kadar güzel ve özenli bir şekilde anlatıyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bu ecdadın gerçekten bir inceliği ve kitabelerde yazılmış olan bu cümleler de inancın mimariye yansıyan bir güzel yüz. Değil mi hocam?
Kesinlikle. Ki bu kapı bir kitap gibidir. Ki saatler sürer. Bu kapının diğer kitabelerinde inşallah diğer zamanlarda konuşuruz.
İnşallah.
Gelmişken bir sarayı gezelim.
Tamam.